Orada şekerler var.
Bir bakalım.
Şekerler var. Kurumi şekerleri.
Kuromi şekeri ne kadar? Hadi bakalım.
Tamam. Baksana İla şekerler.
Bakalım.
Aa, baksana Kurumi.
Hadi çabuk. Aa, kuromi şeker mi?
Kurumi. Evet.
Alalım.
Tamam. Çok
Bir tane oradan. Evet.
Kurumi. Biraz tavuk şekerdi.
Evet, biraz tavuk şeker.
Bak. Tavuk.
Biraz da.
Tavuk.
Aa,
Baksana masa gibi tavuk.
evet.
<laughs>
Şimdi ne yapalım?
Kap.
Ama yemek ne nereden yapacağız? Tav- biz tavuk aldık bir tane.
Kap.
Bir tane tavuk vardı. Önce sebze almamız lazım.
Baksana orada da şekerler var.
Hadi sebze alacağız.
Baksana orada da şekerler var.
Evet.
İnanıyorum şu hamburgerden almadık mı?
Hamburger mi?
Baksana hamburger. İda baksana hamburger.
Tamam.
Hamburger.
Tamam.
Hamburger.
Hadi gel meyve alacağız. Gel. Yardım et bana.
Ay bir tane bir iki de almadım. Hayır size de alacağım. Size de, size de.
Teşekkür ederiz.
Size de. Ben de size, hayır, size.
Hayır, biber almamız gerekiyor.
Hadi İdan takip et.
Portakal var bizde.
Portakal. Tamam, bu ne? Bu ne?
Soğan.
Soğan. Bu ne?
Patates.
Patates. Bu ne? Bu ne biliyor musun?
Yaban mersini.
Evet, yaban mersini. Bu ne? Coconut.
Portakal.
Ç- Hindistan cevizi bu, biliyor musun?
Evet.
Bak onun içinde su var.
Çok güzel onun tadı.
Şöyle yap.
Şeker gibi, şeker.
Evet.
Şeker gibi olmuş. Size hamburger aldım. Bak.
Hayır.
Hamburger.
Ben ne aldım?
Domates mi?
Hayır.
Yo, o biber. Kırmızı.
Salata.
Bu ne?
Var.
Yok, lahana.
Ya da.
Evet, cabbage.
Onu kim yer?
Cabbage.
Onu kim yer biliyor musun?
Kim?
Havuç alayım.
Bu ne?
Limon.
Yes.
Milya havuç kaç tane var?
Bu pirinç.
Broccoli. Bu ne?
Bak mısır. Hı?
Bu ne?
Havuç.
Kabak.
Kaia salatalık.
Kabak.
Bu ne?
Hayır o ne? Bu ne?
Bu ne?
Milya salatalık var mı? Kaia seviyor onu.
Bu ne kızım?
Hı?
Koku
Cauliflower.
Bir
Karnabahar.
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 Evet.
Badede onu almıştır. O ne ya?
Evet. Patlıcan. Anlasana ne?
O ne ya?
Zucchini.
O ne?
Zucchini.
Çok kelime.
Ay.
Hayır. Onun adı salata konini.
Kabak işte.
Kabak gibi görünüyor. Ananas, pineapple.
Bunu sen seviyorsun. Bu ne? Pa Pineapple.
Pineapple. Onu yiysen beni de.
Alayım mı sana?
Tamam.
Evet. Çok güzel.
Bunu burada temizliyorlar mı?
Evet.
Çok güzel.
Bu ne?
Çilek. Anladın mı?
İngilizce nasıl?
İşte üç kilo.
Strawberry.
Strawberry.
Onu anladın mı?
Strawberry. Strawberry mi?
Evet.
Tamam.
<laughs>
Bu ne? Biliyor musun?
Pembe mi? Pembeye benziyor. Pembe olur.
Pitaya.
Onu çok seviyorum. Pembeye.
Onun tadı yok onun.
Pembe olmuş. Ona pembe mi olur?
Sevmiyorum. Tadı da güzel değil.
Ben severim.
Aa, şu mandalinaları da
Oraya.
Olay anlatayım mı? Evet.
Bir arayalım. Neredeymiş?
Tamam.
Neredeymiş Noel Baba? <gasps> Burada yokmuş. Bir bakalım.
Diğer taraf, diğer tarafta.
Diğer tarafta mı?
Evet.
Hadi bakalım onu diğer tarafta.
Bir de o diğer taraf, diğer, diğer tarafta.
<gasps> Hadi hadi çabuk gidelim. Çabuk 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 çabuk.
Bir de o diğer tarafta.
Gel bakalım diğer tarafta var mı?
Bakalım var mı?
Evet.
<gasps> Yokmuş.
Makarna bu.
Aa, bak örümcek adam varmış burada.
O ne?
Buraya gelmiş.
Gitti valla. Hangisi?
Aa, buraya gelmiş örümcek adam.
Barbie'lere örgü elbise yapmışlar.
Vay be.
Örgü elbise yapmışlar.
<laughs> Gerçekten örgü elbise yapmışlar.
Baksana o örümcek adam.
Üşümesinler diye dolayı diye.
Bak kış geldiği için Barbie'lere örgü yapmışlar.
Evet.
Gördün mü?
Baksana da örümcek adam.
Evet.
Evet. Noel Baba'dan isteriz. Noel Baba getirir sana. Bak la bu bu da var.
Tamam gitti. <laughs> Yesin onu almasa.
E, bu kim? Hulk. Bu Hulk.
Çok ay demiyor mu?
Burada da Hulk varmış. Pikachu.
Yok ya. Ne atıyoruz ya?
Panther.
Bu ne?
Ne atıyor?
Aa, bu kim? Kim bu?
Kim?
<laughs> Bu kim bu?
Kaia bu ne?
Skeleton mu bu? Kim bu?
İlk defa gördüm böyle.
Evet, çok tuhaf.
Aa, Pikachu var.
Bak, baksana.
Ne o kızım?
Koremi dansı var. Koremi dansı.
Kuromi. Kuromi dansı. Hadi yap.
Evet, baksana Koremi dansı.
Kuromi dansı. Hmm.
Koremi dansı.
Hadi yap kurumi dans.
Hadi. Hadi Kuromi ile dans yap.
O neydi? Kim o? Minecraft mı?
Hadi kurumi dansı yap.
İda o ne? İda o ne?
Ne o bakayım?
O Roblox.
O Rob. Ha, Roblox oyuncağı.
Ro- Minecraft. Evet.
Onu sen bilmiyorsun henüz.
Minecraft. O biliyor. Ama sadece oynamadı öyle değil mi kızım?
Ha, oynuyor mu Roblox? Aşkım her şeyi düşürürsün.
Ama Noel Baba'dan isteriz, şu an alamayız.
Evet. Noel Baba sana verecek bundan.
Hayır Nar babana.
Koy şimdi.
Hayır vermesin.
Verecek.
Hayır ben arıyorum bunu.
Oo.
Ya ben alsam bilmiyorum.
Senin paran mı var?
Evet.
Vay be.
Babam da var.
Baban da mı var?
Babam da var.
Arıyorum.
Hmm.
Ha.
Aa, ne o?
Onunla birlikte yarış oynayacağız, tamam mı?
Yarış yapacağız.
İyi dedi.
O ne bir bakayım.
Evet, yarış yapacağız.
Şöyle <gasps> anladım. Snap hand yapışacak. Tamam hadi gir. Noel bak ya, Noel Baba hala yok. Nereye gitmiş Noel Baba? Bunlar Noel Baba değil mi?
Tamam, onu ben alacağım.
Yok, bunlar Noel Baba değil. Bunlar çalışanlarmış. Aa, Noel Baba ne zaman gelecek? Noel Baba'nı çok bekliyoruz.
Gel, geldi ki, geldi ki.
Gel
Hadi.
Hadi koy.
Evet, hayır onu elinde tutursam.
Elinde mi tutacağım?
Kaybedersin sen.
Tamam.
Kaybet.
Onu poşete koymayla.
Kaybederiz.
Tamam.
Tamam.
O ne?
Aferin.
Ama çok
Grocery kartını alabilir miyim?
Kaia alışveriş
iyi.
Grocery kartın var mı?
yapıyor. Var. Kaia'nın grocery kartı var.
Yardım edeyim mi?
<laughs>
Koyamazsın.
Grocery kartını da alabilir miyim? Bir lira versene kartını.
Evet. Bir saniye. Vereceğiz.
Oluyor.
Bal.
Ben yaptım değil. O çok pahalı. Makarna pahalı değil.
Onu ben yerine koyayım.
Oldu.
Yüksek adam.
Bak Kaia, bak orada gördün mü? Gördün mü orada örümcek adam vardı.
Nerede?
Orada örümcek adam vardı. Bak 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 Eda bak. Ya gördünüz mü?
Göremiyorum.
Ben gördüm.
Nerede?
Orada.
Burada.
Nereye kayboldu?
Hayır yok.
Peekaboo.
Bu buradaymış.
Ben buradayım.
Hi.
<laughs> İda bak ben bu.
Ha. Hadi uçakın ucuna.
Oraya girelim.
Kaia. Kaia. Sen kaydın mı? Aa!
Hadi sen ya. Sen kimsin ya? İda. Ben buradayım.
Kaia.
Oraya gel.
Neredesin?
Oraya gel.
Seni görmüyoruz.
Ben sana oradan bakıyorum.
C E.
Hadi kay.
Hayır bakmayın, gözünü kapatın.
Tamam, kapattım.
Tamam. Bir, iki.
Sen de kapat.
Anneninkini de kapattım.
Oo.
Hayır sen kapatmadın.
Kedi, kedi, kedicik gel. Ay sen çok tatlısın.
Evet.
Kedi gel.
Geleyim mi? Ben de
Gel sen de kediyi sev.
tamam geliyorum.
Oo.
Allah. Ha? Gel kediyi sev. Yavaş kaçar.
Çok tatlı kedi. Hayvanlarını sevmek lazım, değil mi kızım?
Evet ama
Kaia, senin en sevdiğin hayvan ne?
kedi.
Kedi mi?
<laughs> Onu eve götürelim mi?
Ne? Eve mi götürelim?
Evet çok yumuşak.
Evet mi?
Ay, ne yapıyorsun? Ay, kuyruğundan. Sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor kızım? Çok tatlı kedi.
<laughs> Hadi sen de sev İda.
Ben de mi seveyim bakayım? Aa, çok tatlı.
<laughs> Çok yumuşaksın ya. Çok güzel. Kadar. <laughs> Bana mı bakıyor? Kedi mi buldunuz siz?
Evet.
Kedi bizim yanımıza geldi. Oturdu.
Bak seni çok sevdi kedi.
<laughs> Bıyıklarını nasıl olmuşsunuz?
Evet, bıyıkları upuzun değil mi?
O tırnak demiyor.
Evet.
Hayır.
<laughs> Tutusun nasıl? Ya kuyruğu nasıl ya? Sen ne yapıyor kuyruğunu? Ay çok... Ay. <laughs> Ay sen kimsin ya?
Sen çok komiksin. Dur kulağını nasıl? Hadi kulağını sev İda.
Kulağını mı seveyim?
Evet.
Aa, kulağı da çok tatlı. <laughs> Öyle yapma ama acımasın canı. Ah bak kulağını şöyle yukarı kaldırdı.
Hı?
Kulağını yukarı kaldırdı.
Ay öptün mü kızım?
Evet. Ama ne çok güzeldi. Ay çok... Benim hey kasma.
Hey kaçma.
Kaçtı mı?
Nerede? Ay İda.
Nereye gidiyor?
Kalk.
Birazcık gezecekmiş.
Parka gidiyor.
Hadi.